Starline, Türkiye'de kırk bin metrekare depolama alanına sahip olan bir kişisel koruyucu donanımlar markasıdır. Sahip olduğu geniş araç filosuyla Türkiye'de tüm illere erişim sağlamaktadır. yüz elliden fazla çalışan personeliyle Starline, on beş yıldır müşterilerin istek ve beklentilerini sürekli takip edip eksiksiz karşılamaktadır. Türkiye'de ve dünyada kaliteli ürünleri, ulaşılabilirliği ve hızlı hizmet verebildiği için yüksek müşteri memnuniyetine sahiptir. Eldiven, maske, gözlük, kulak koruyucular, solunum ve baş koruyucular, tulumlar, iş ayakkabıları, emniyet kemerleri gibi baştan ayak ucuna kadar ihtiyaç duyulan tüm korumayı sağlamaktadır. Stok kapasitesi ve ürün çeşitliliği alanında Türkiye'de öncü olan Starline, verdiği eğitimler, seminerler ve fuarlarla dünyada da adını başarılı olarak duyurmaktadır. Starline olarak bizimle güvendesiniz.